Arkadaşlar, karşıda bir kemerli bir yapımız var. Muhakkak bilenler vardır. Bu yapının ne olduğunu biliyor musunuz? Tuvalet. Doğrudur. Evlerde tuvaletler var. İki adamın evinin sahibinin adını biliyoruz. Bir burası Gaius Flavius Furius Aptus'un evi. Bir de yukarıda biliyorsunuz şey var. Bir tuvalet var. Bir de mutfak var. Onlar karşı karşıya. Tuvaletin içinde evin sahibi hakkında birçok dedikodu var. Uhu, söyleyemeyeceğim birçok şeyler. O adamın adı da Vivius Salitarius. Yani bugün elimize geçen bilgilerden iki adamın evinin sahibinin adını biliyoruz. Gaius Flavius Furius Aptus, yukarıdaki de Vivius Salitarius. Tamam. Arkadaşlar, dünya hiç değişmemiş. Yukarıdaki tuvaletin içinde yüzlerce grafiti var. Dedikodu, dedikodu. Şu bu. Hatta Vivius Salitarius'un hem erkeklerle hem de kadınlardan hoşlandığı laflar var. Yani tuvaletlerin sistemi hiç değişmemiş. Bugün nasıl birçok laflar varsa antik dönemde de o tipte birçok lafları gördük.